Yoksa sen de yasak, çimlerde uzansak.
Oğuzhan Koç, Bursa'dan gelen abisiyle Etiler'de bir dönerci çıkışı görüntülendi.
Evet, abimle yakalandım bugün.
Gel abi, nereye gidiyorsun?
Abimle, arkadaşımla ve Serkan'la yakalandık.
Abini de Sinan yakışıklı mı?
Hep öyleydi. Hep öyleydi. İzindeyim. Abim ve arkadaşım geldi Bursa'dan. Onları ağırlamaya gayret ediyorum.
Koç, memleketin dört bir yanında konser vermeye devam edeceğini açıkladı.
Bir şey söyleyeyim mi? En son gitmediğim tek bir yer vardı. O da memleketim Erzincan'dı.
Evet, evet, Çok Yani onu da.
2 ay önce orada yaptım. İlk konserimi yaptım. Belki 10 yıl sonra. Çok güzel geçti o da. Vallahi her yerdeyiz ya.
Üç Kuruş dizisinin baharı Nesrin Cavadzade trafikte magazin hattı kamerasına takıldı.
Tesadüf taksinin içine bakıp sizi gördüm, öyle söylüyor. Diziyi soralım, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. İşte bir sezon olarak tasarlanmış bir işti. Sonuna doğru geliyoruz. Son işte 6-7 bölümümüz kaldı.
Yani üzülüyor musunuz sonuna da? Çünkü çok güzel bir dizi tuttu hani.
Yo, başından beri belliydi bir sezon olacağı. O yüzden üzülecek bir şey yok.
İyi akşamlar. Magazin basının sorularını gördüm. Herkes nikahın gerçek olup olmadığını merak ediyormuş. Ben de geleneklerimize uygun olarak eşimin beni babamdan istediği ana şahitlik edin istedim.
Cavadzade geçen günlerde erkek ve kadın oyuncular arasındaki ücret uçurumuna dikkat çekmişti.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklamanız oldu. Erkeklerle kadınlar eşit değil diye oyuncular hakkında.
Ya bunu şimdi konuşmayalım ya.
Ama yok şöyle hani bütçe konusunda da gerçekten öyle. Bir saniye abicim. Bir saniye abicim, hemen gitmeden.
Yetişecek bayağı. <laughs> İftara yetişeceğim.
Çok kısa öyle bir cevap verseydiniz bari.
<laughs> Sağ olun, hoşça kalın. Görüşürüz. Çok sağ olun.
Kusursuz Kiracı dizisinde Mona adlı bir muhabiri canlandıran Dilan Çiçek Deniz, İzlandalı sevgilisi Thor Severson'la hafta sonu Etiler'de bir restoran çıkışı görüntülendi. Geçen günlerde sette yere düşen Deniz'in kafasına dikiş atılmıştı.
Nasılsınız Dilan Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun.
Hayır, yürüyeceğiz biz zaten.
Geçmiş olsun diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçtiğimiz günlerde bir set kazası yaşamışsınız.
Evet.
İsterseniz beraber yürüyelim.
Yok yok, çok teşekkür ederim, sağ olun. Çok iyiyim şu an.
Nasıl gidiyor set çalışmaları?
Yoğun, çok güzel başladık.
Hı hı.
Bugün boş günüm. Öyle tadını çıkarıyoruz.
Nasıl bir kaza geçirdiniz? Dikiş atıldığı falan yazıldı ama doğru mudur?
Evet, ufak bir kaza geçirdim ama iyiyim şu an.
Bir yere çarpma sonucu mu oldu?
Evet ama iyiyim şu an. Teşekkür ederim.
İzlandalı sevgilisi Thor Severson'dan geçen yıl evlilik teklifi alan güzel oyuncu henüz düğün yerine ve tarihine karar vermediklerini anlattı.
Ya da düğün belli olmuş tarihi.
Yazı istiyoruz. Bakalım, hala yer bakıyoruz şu anda.
Tarih belli değil.
Evet, tarih belirleyeceğiz ama yaza umarım. <laughs>
Peki düşünceniz bir yer var mı? Böyle kır düğünü mü istiyorsunuz ya da İstanbul'da mı olacak, yurt dışında mı yapacaksınız?
Bakalım, sürpriz o da.
Gelinliğe de için sonra ona da bakalım diyeceksiniz sanırım.
Ona da bakalım. Onu da seçemedik ki. <laughs> Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Dilan Çiçek Deniz'le yönetmen sevgilisi daha sonra el ele uzaklaştı.
Geçmiş olsun, sana geçmiş olsun. Hadi git güle güle.
Yasak Elma dizisinin yıldızı Eda Ece, Etiler'de bir mekan çıkışı görüntülendi. Ece, gittiği restoranın son yıllarda ünlülerin uğrak yeri olduğunu belirtti.
Gören çekiliyor diye bir şey var herhalde.
Özellikle sevdiğimiz sanatçılar olunca.
Sağ ol.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Uzun zamandır göremiyoruz sizi.
Setteyim. O kadar işte, dizi devam ediyor.
Yaz tatili planlandı mı? Yaz geliyor önümüzde.
Yani yazın yarısı çalışacağız.
Dünyaca ünlü bir dijital platformun marka ve yetenek yüzü olan ünlü oyuncu bu yaz çalışacağını anlattı.
Biraz böyle çok kısa bir tatil olacak. Sonra çalışacağız.
Eda Ece, sevgilisi ünlü basketbolcu Buğra Tuncer'in de kendisi gibi yoğun bir tempoda çalıştığını söyledi.
Buğra Bey peki ne diyor bu duruma? Biraz bilmiyorum.
O da çok çalışıyor. O da milli takım var, Efes var.
Yarın maç var bildiğim kadarıyla.
Her yer sürekli maç var. <laughs> Onun da yazın milli takımı var. Yani öyle çok rahat değiliz. Çalışıyoruz.
Pek görüşemiyor musun? Bundan şikayetçi miyiz biraz?
<laughs> Yok, ondan demedim. Yani o da çalışıyor.
31 yaşındaki güzel oyuncu geçen günlerde anne ve babasının Covid'e yakalandığını duyurmuş ve "Annem ve babam bu hayattaki en değerli varlıklarım. Arayan soran herkese teşekkür ederim. Annem iyi, babam da iyi olacak. Sizi çok seviyorum" yorumunu paylaşmıştı.
Geçmiş olsun diyelim.
Evet,
Ha, sağ olun.
Sağlık durumları nasıl?
annenizin babanızın sağlık durumu nasıl oldu?
Ya babam hastaneye yattı çünkü babam 80 yaşında. Covid biraz ağır geçirdi. Hastanede kaldı bir süre. Şimdi evde iyi.
Ama geçmiş olsun diyelim.
Teşekkürler.
Ünlü oyuncu Nur Fettahoğlu, geçen çarşamba gecesi Emirgan'da bir mekan çıkışı magazin hattı kamerasına takıldı. Mekanın önüne park edilen lüks bir araca binmek üzere olan Fettahoğlu, kameramızı fark edince bu planından vazgeçti. Nur Fettahoğlu daha sonra siyah bir cipe bindi. Ünlü oyuncu bir süre ileride araç içerisinde bekledikten sonra uzaklaştı. İbrahim Kutlay, sevgilisi Edwina Sponza ile Bebek'te yürüyüş yaparken kameralara takıldı. Ünlü basketbolcu muhabirlerle selamlaştı. Geçen Kasım ayında kızı Mercan'ı kucağına alan Özge Özpirinççi, Emirgan'da görüntülendi. Bebeğiyle yürüyüşe çıkan ünlü oyuncunun yanında bu kez eşi Burak Yamantürk'ün olmaması dikkat çekti.
Sessiz kalalım. Sessiz.
Bir süredir sevgili olan ünlü oyuncular Saygın Soysal'la İlayda Çevik ilk kez birlikte magazin hattı kamerasına takıldı. İkili Armutlu'da bir balıkçıda baş başa yemek yedi.
Başrollerini Reha Özcan, Selahattin Taşdöğen ve Ayşenil Şamlıoğlu'nun paylaştığı 7 filminin galası Levent'te bir AVM'de gerçekleşti. Yapımcılığını Zeki Sincar'ın üstlendiği, yönetmen koltuğundaysa Buğra Kekik'in oturduğu filmin galasında oyuncular muhabirlerin sorularını yanıtladı.
Bol gişeler diliyorum. İnşallah herkes için hayırlı ve iyi olur.
Umarım gişesi bol olur ve daha nice filmler çekmek üzere. Zeki Bey'e de şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Güzel bir film oldu. Emeği geçen üstadlarımız var.
Galada sunuculuk yapan Tuğba Özay, geçmişteki hapishane günleriyle ilgili yeni açıklamalarda bulundu.
Dönem evet çok büyük bir travma oldu. Yani Allah hiç kimseyi dört duvar arasına koymasın bir kere. Hele bir de haksız yere, haksızlığa uğrayarak, linç edilerek, hiç hak etmediğiniz şekillerde yansıtılarak bunlara dayanmak çok kolay değil.
Sadakatsiz dizisinin Selçuk'u Tarık Emir Tekin, Bebek'te sevgilisi Sofya ile el ele görüntülendi.
Neler yapıyorsunuz?
Sadakatsiz devam. Evet. Her zaman dediğim gibi bütün konsantrasyonum orada. İşte sezon sonuna yaklaştığımız için ritmi artıyor projenin. Biz de böyle full enerjimizle devam ediyoruz.
Tekin, annesi Şevval Sam ve anneannesi Leman Sam'ın kendisini nasıl yetiştirdiklerini anlattı.
Çok sağ olun.
Aileden geliyorsunuz, anneyi tanıyoruz, anneanneyi tanıyoruz, çok başarılılar işlerine falan. Bu üzerinizde hiç baskı oluşturuyor mu başarı konusunda?
Yok, beni öyle büyütmediler. Bana hep alanımı tanıdılar. Seçimlerime saygı duydular. Bizde çok fazla hırs yoktur. Ben özellikle şahsen onların da öyle olduğunu düşünüyorum ama ben birleşmekten keyif alırım. Yani birlikte üretmekten, fikir üstüne fikir koymaktan, yargısız bir şekilde bundan keyif alırım.
Son şarkıları Yalan Dünya'yla dikkat çeken Maxim, muhabirlerle iftar yemeğinde bir araya geldi. Yeni çalışmalarıyla en çok istek alan şarkılar listesinde ilk sıralara yerleşen Hüseyin Hakan Bektaş kardeşler mutluluklarını paylaştı.
Yeni şarkımız Yalan Dünya. Çok heyecanlıyız öncelikle. Söz müzik kardeşim Hakan'a ait olan bir beste. Yaklaşık 3 hafta önce piyasaya çıkardık ve şu an çok güzel izleniyor, dinleniyor.
Umarım daha da iyi dinlenir. Şu anlık çok güzel bir yol.
Şu anda da 2.2 milyonu gördük.
Aynen. 2.5'a doğru gidiyoruz. Evet. 2.5'dayız şu an. İnşallah daha da iyi olur.
Eşi Gökmen Tanaçar'la spora başlayan ünlü popçu Tuğba Özerk, Bebek'te görüntülendi.
Bir aylık bir programa başladık sevgili Şeyda Coşkun'la beraber. İşte eşi de ikna ettim benimle. Ben zaten ara ara böyle hep yapıyorum. O yürüyüş yapıyordu ama tam bir program yapıyoruz bu sefer.
Özerk, Gülşen'in Bergen şarkısı yorumunu değerlendirdi.
Herkes kendi tarzında söyler ama Bergen başka bir dünya yani. Ona ulaşmak bence zor yani. Büyük bir ses gerektirir.
Gülşen'i dinlediniz mi? Çok o konuşuldu.
Ya onu yani kendi tarzında söylemiş yani sonuçta. Dediğim gibi Bergen yani farklı bir ses, çok farklı bir ses olduğu için tabii ki Bergen'e erişmek biraz zor oluyordur herhalde diye düşünüyorum.
Bütün zalim Olanları sen affetsen ben affetmem.
Tolgahan Sayışman'ın hem başrolünü oynadığı hem de yapımcılığını üstlendiği Aynasız Haluk filmi 29 Nisan'da gösterime girecek.
Hemen İstanbul'a döneceksiniz. Oturmuş oradan. İstanbul'a. Pabucumun müdürü. Hiç. Basacağım istifayı. Bas ya.
Aynasız Haluk'ta iki karakteri birden hayat veren Sayışman, düzenlediği basın toplantısında filmin müziklerine imza atan Murat Dalkılıç, rol arkadaşları Erdal Özyağcılar, Öznur Serçeler, Çağla Boz ve Sarp Bozkurt'la bir araya geldi.
Evet, filme az kaldı. Bayramda vizyondayız bakalım. Hayırlısıyla Aynasız Haluk. Aynasız aslında bir ne derler? Çok başarılı ama bir o kadar da bu hayattan vazgeçmiş, yani kendini salmış bir karakter. Bir de ona çok benzeyen bir TV starı Efehan. İkisini de tabii ben oynadım. Yani benzerimi bulmak istedik, olmadı. <laughs>
Biri babanızın adı, biri de oğlunuzun adı diye.
Evet, ya ilk sinema film yapımcılığım. İlk sinema film yapımcılığımda böyle bir anı bırakmak istedim. Böyle bir fırsat vardı. Haluk'la Efehan'ı koydum ben de.
Murat Dalkılıç son şarkısı İçimdeki Che Guevara'yı da aslında Aynasız Haluk filmi için yaptıklarını söyledi.
Bu bir önce çıkardığımız Ç şarkısını da aslında Aynasız filmi için hazırladığımız bir şarkıydı. Daha önceden bir aslında aşina olsun kulaklar diye hiç sanki filmin <laughs> soundtrack'i değilmiş gibi bir şekilde çıkardık şarkıyı. Valla ben Tolgahan'la çok uzun zaman önce zaten bir komedi filminde çalışmıştım. O zaman demiştim ki muhakkak komedi yapman lazım. Çünkü o kadar tatlı kendince bulduğu haller var ki komedi yaparken. Onu uzun zamandan beri hep bekliyordum yapsın diye. Böyle bir şey olunca da bir gün bir uçak seyahatimizde dedi ki film yapıyorum.
Evet, aynen.
Ben de müziklerini yapıyorum o zaman diye. Böyle birazcık emirvakiyle.
Ağzından yok, ağzından öyle bir çıktı. Tamam deyince bir toparlamak istedi de kaçamadı sonra. <laughs>
Erdal Özyağcılar geçmişte Elveda Rumeli dizisinde beraber oynadığı Tolgahan Sayışman'ın yapımcılık macerasını değerlendirdi.
Tabii bir önemli olan bir şey ya, böyle bir genç bir oyuncunun bu sektöre girmesi çok önemli bir şey yani. Ben bravo yani, ama Allah korusun işte, Allah yardımcısı olsun. <laughs> Hala şimdiden sıkılmaya başladı. Bana dert anlatıyordu ileride. Ama olsun, sen çektin. İşte böyle. Kafadan bir şeyler gitti herhalde senin. Oğlum ne yapıyorsun sen dedim, o kadar insan var. Bütün medya yapımlar birbirini yiyor. Yani bir Hollywood tadında seyredecek seyirciler şeyi, filmi. O da bizim artımız olacak. Oyuncularımız zaten belli belli. Ya ben varım ya, neyse.
Murat Dalkılıç, filmin müziklerini hazırlarken yaşadığı süreci paylaştı.
Özellikle Sarp'ın sahnelerinde sürekli silip silip bir daha baştan yapmak zorunda kaldım adam yüzünden yaptığım her şeyi. Çünkü hep her anında yeni bir mizah keşfediyorsunuz. Hani böyle vardır ya öyle filmler, Gora'yı falan seyredersin, 20 kere seyredersin, yeni bir şey yakalarsın. Bir daha seyrettiğinde de eskiymiş gibi gelmez.
Bak vallahi zorla söylettirmiyorum ben şimdi. Arkada hakikaten.
Düşün Tolgahan ne kadar para verdi bana.
Bu projede oynamak ister miydin?
İsterdim. O zaman daha da çok para kazanırdım.
Basın toplantısında Murat Dalkılıç'a oyuncu sevgilisi Sitare Akbaş da eşlik etti. Akbaş bir köşede Dalkılıç'ı bekledi. Pop müziğin usta ismi Nilüfer, yurt dışında okuyan kızı Ayşe Nazlı'yla Nişantaşı'nda görüntülendi.
Yurt dışındaydı herhalde kendisi.
Evet, yurt dışındaydı. Onun için ondan bazı işlerimiz var. Onun için çıktık. Ben pek çıkmıyorum evden ama.
Ne? Evden genelde dikkat ediyorsunuz herhalde.
<laughs> Evet.
Neler yapıyor yurt dışında kızınız? İsterseniz sizden
O psikoloji okuyor.
nasıl okul? Her şey yolunda mı?
Güzel. Son senesi psikoloji. İnşallah mezun olacak.
Pop müziğin rap müziğinin gerisinde kaldığına dikkat çekti.
İsterseniz iyi.
Pop müzik biraz geride kaldı gibi.
Evet, diğer
Ama hiçbir zaman bitmez tabii yani.
Nilüfer'e yakın dostu Ajda Pekkan'ın "İstanbul'u gönlümce gezmek istiyorum ama olmuyor. Metroya, metrobüse binmedim. Marmara'yı çok merak ediyorum" şeklindeki sözleri hatırlatıldı.
toplu taşıma kullanır mısınız? Marmaray olsun, otobüs olsun.
Ben de binmedim, ne yalan söyleyeyim yani, binmedim.
Toplu taşımayı kullanır mısınız? Genelde böyle hani
Pek kullanamıyorum.
kullanamıyorsunuz. Anladım. Peki.
Peki.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.